İyi geceler değerli takipçilerim. Tarih 31 Temmuz 2023 Pazartesi, saat şu an 23:30 günlük bütün burç yorumları. Koç burcu günlük yorumları sevgili Koç. Bugün duygusal odak noktanız performans veya sorumluluk ve dürüstlük konuları üzerinde, Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu kariyerinizde size destek olan kişilerle görüşebilirsiniz. Sizin yeni tecrübeler edinmiş olmanız kadar üst görüşlerin de etkisinin olacağı durumlar doğabilir. Bugün kalkanlarınızı evde bırakın ve işinizin gereklerini öğrenmeye çalışın. Koç günlük burç yorumu çalışma ortamınızı, şeklinizi, günlük rutininizi değiştirmek üzere sergilediğiniz motivasyon, İzlediğiniz yol ve istekleriniz bugün bir şekilde başkaları tarafından görünür ve takdir edilir olabilir. Sizden büyük, olgun veya otorite konumundaki kişilerin beğenisini alabilirsiniz. Koç burcu günlük yorumları sevgili Koç. Günün ilk yarısında bir ilişki, aşk sorunu veya para meseleleri konusunda kafanız karışabilir ve güvenilir cevaplar bulamayabilirsiniz. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu ruhunuzu daraltan durumlar ve ilişkiler konusunda keskin bitirişler yapmak isteyebilirsiniz. Bunun öncelikle ve sadece size zararının olacağını bilmelisiniz. Bildiğiniz ve emin olduğunuz gerçeklerin dışındaki durumlara kafa yormamak sakinliğinizi korumanızı sağlayacaktır. Boğa burcu günlük yorumları sevgili Boğa. Bugün kendinizi kısıtlanmış hissediyorsanız, eski kalıpları tekrarlamaktan kaçınmak en iyisi olabilir. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu bir şeylere inandığınızda bunun değişmez olduğunu düşünmek büyük bir hata olabilir. Zaten bildiğiniz bir şeylerin üstüne her zaman ekleyeceğiniz yeni bilgiler çıkabilir. Kendinizi sınırlara hapsetmeyin. Boğa günlük burç yorumu seyahat etmek bu dönemde sizi en çok heyecanlandıran ve motive eden konu olabilir. Gezeceğiniz ve gideceğiniz yerlerle ilgili bilgi toplayabilir. Başkalarından fikir alabilir. Öğrendiklerinizi başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumları günün ilk yarısında bir durumu yargılamak zor olabilir ve olayları işlemek için kendinize fazladan zaman tanımak en iyisidir. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını Ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu odağınız sadece kazanç elde etmek olabilir. Bu konuda kendinizi garanti altına alma çabanızı destekleyecek kişiler çıkabilir. Reddetmek yerine fikir birliği yapmak sizi daha çok geliştirebilir. İkizler Burcu günlük yorumları günün ilk yarısında birilerine ve hatta hedeflerinize biraz ayak uydurmuş hissedebilirsiniz sevgili İkizler. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu yaşamınıza hangi duyguların dahil olmasını istiyorsanız öncelikle siz de bu duyguları taşımalısınız. Başkalarından beklemek yerine bunu kendiniz için siz yapmalısınız. Bu sayede farkında olmadığınız bağımlılıklardan ve zorlu ilişkilerden sıyrılmanız kolaylaşacaktır. Yengeç Burcu duygusal konularda sadece duygularla ve sadece kendi duygularınızla hareket edemeyeceğinizi anlamalısınız. İki kişilik bir ilişkide ikinci kişiye kulak vermemeniz sizi yalnızlaştırabilir. Bugün duygularınızı ve ilişki biçiminizi olgunlaştırmanız gerekecektir. Yengeç Burcu günlük yorumları günün ilk yarısında. Bazı boş zamanlar veya rahatsızlıklar sizi bazı değişiklikler yapmaya motive edebilir. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu Aile Meclisi'nde yaşanan bazı gelişmeler haksızlığa uğramanıza neden olabilir. Sizin vicdanınız rahat olduğunda gerisini de çözebilirsiniz. Önceliğiniz vicdan rahatlığınız olsun ve bunu da davranışlarınıza yansıtın. Aslan Burcu kendinize bir düzen kurduğunuzda bunun her şekilde esnemesi ve oynaması da mümkün olabilir. Ancak buna direnç gösterdiğinizde çok fazla yorulabilirsiniz. Aynı zamanı ve enerjiyi bu değişimi takip etmeye yönlendirdiğinizde sonuç sizi daha çok memnun edebilir. Aslan Burcu günlük yorumları sevgili Aslan. Günün ilk yarısında belirli bir plana veya stratejiye karar vermekte zorlanabilirsiniz. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın.
Aslan Burcu hukuksal işlemler yapmak adına iyi bir gün olabilir. Kendi çizginizi bozmadan, olması gerektiği gibi davranmaya devam ettiğinizde alacağınız karşılık da bu şekilde olacaktır. Yanlış anlaşılmaların gölgesinde hiçbir arkadaşlığı devam ettiremeyeceğinizi bilmelisiniz. Başak Burcu güzellikle kurmaya çalıştığınız bir şeyler olduğunda güzelliğin göreceli olduğunu unutmamalısınız. Dolayısıyla alacağınız fikirler önemli ve belirleyici olacaktır. Biraz düşünmek ve durulmak için tatil planı yapabilirsiniz. Başak Burcu günlük yorumları sevgili Başak. Günün ilk yarısında odaklanmak zor olabilir. Çünkü kendinizi boşlukta hissedebilir veya daha fazla bilgi bekleyebilirsiniz. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu gelir gider dengenizin şaştığı zamanlarda buna neden olan durumları doğru analiz etmelisiniz. Kendinizi buna kapattığınızda sorunlar büyüyerek tekrarlanabilir. Bugün bir sorumluluk alın ve emeklerinizin zayi olmaması için kontrollü bir şekilde ilerlemeye çalışın. Terazi Burcu ev hayatınız bir işten, şirketten daha fazlasıdır. Belli bir sistem dahilinde yaşamak fikri aile üyeleriniz tarafından reddedilebilir. Kurallar kadar fikirlere ve duygulara da önem vermelisiniz. Terazi Burcu günlük yorumları sevgili Terazi. Günün ilk yarısında özellikle romantik hayatınızdaki bazı durumları anlamak zor olabilir. Terazi Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi Burcu kendinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Nasıl başlarsanız öyle devam ettirebileceğiniz bir haftaya girdiniz. Bugün sınırlarınızı, sorumluluklarınızı bilerek ilerlediğinizde hiçbir şeyin sizi yolunuzdan ayıramayacağını görebilirsiniz. Akrep Burcu konuşurken sözün nereye gideceğini bilmek sizi yanlış anlaşılmalardan koruyabilir. Bildiklerinizin haricinde de şeyler öğrenebilirsiniz. Bunlara kendinizi kapatmak yerine bu bilgileri nerede, ne şekilde kullanabileceğinizi düşünmelisiniz. Akrep günlük burç yorumu sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlarınız arasında duygusallığınızı ortaya çıkarmaktan, göstermekten kaçınmayabilirsiniz. İfade gücünüz ve anlatımınızla iletişim ağınızı güçlendirebilir. Yakın çevrenizi yeni tanışıklıklarla zenginleştirebilirsiniz.
Akrep Burcu günlük yorumları sevgili Akrep. Günün ilk yarısında kendini pek iyi hissetmeyebilirsiniz ve yenilenme ihtiyacı görmezden gelinemez. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu içinizi kemiren konulara daha fazla alan açmamalısınız. Bugün bir son vermek gereken her şeyi düşünün. Hayatınızdan eleyin ve haksızlıklar karşısında nezaketinizi bozmadan devam edin. Bir başlangıç yapmak istediğinizde bu durum günlük hayatınızda çok işinize yarayabilir. Yay burcu ekonomik konularda bazı bilirkişilerle görüşebilirsiniz. Sırlarınızı, çalışmalarınızı detaylı bir şekilde anlatmak yerine sadece süreç hakkında bilgi almak sizi geliştirebilir. Güvenlik ve sınırları önemsemek değer verme ve değer görme dürtülerinize gölge düşürebilir. Yay burcu günlük yorumları sevgili Yay. Günün ilk yarısı bir durumu anlamak için küçük engeller üretebilir. Sonuç çıkarmadan önce resmin tamamını göremeyebileceğinizi düşünün. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak burcu kendi halinizde bir gün geçirebilirsiniz. Kimseyi duymadan, kimseyle iletişime geçmeden hayatınızı uzun süre devam ettiremezsiniz. Fiziksel ve ruhsal olarak kendinizi zorlamamalısınız. Oğlak günlük burç yorumu Ay burcunuzda ilerlerken kişisel gelişimle ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Uzaklarla kurduğunuz iletişim yeni yollar, kapılar açabilir. Keşif ve macera tutkunuz sizi çok farklı yönlere çekebilir. Ufkunuzun zenginliğiyle başkaları üzerinde iz bırakabilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları sevgili Oğlak. Günün ilk yarısında içgüdülerinize veya algılarınıza güvenmeniz pek mümkün değil. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu iş takviminiz yoğun olabilir. Bugün bunu uygulamak konusunda motivasyonunuz değişse de sorumluluk duygunuz her zamanki gibi yine ağır basabilir. Bu dengeyi kuran ve koruyabilen biri olmak alacağınız yeni tekliflerin de önünü açabilir.
Kova burcu duyduklarınız karşısında hemen tepki vermemelisiniz. Her şeyin bir arka yüzü, bir bilinmeyeni olabilir. Emin olmadığınız hiçbir hakkında hüküm vermemek size olan bakış açılarını da zarar görmekten koruyabilir. Kova günlük burç yorumu hayatı biraz daha akışına bırakmanız gereken bir günde olabilirsiniz ve akşam saatlerine yaklaşırken bu etkiyi çok daha fazla hissedebilirsiniz. Mistik ve spiritüel konulara ve ortamlara açık olabilirsiniz. Kova burcu günlük yorumları sevgili Kova. Günün ilk yarısında durumları net bir şekilde görmek zordur. Özellikle de bir konuya çok yakınsanız, Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu bazen iyi niyetle hareket ettiğinizde sonucundan memnun olmadığınız durumlar söz konusu olabilir. Bu noktada olumsuz bir değişime gitme yerine olduğunuz gibi kalmaya, olumsuz yönlerinizi iyileştirmek için çabalamaya çalışmalısınız. Koruduğunuz ve iyi olan her şeyin karşılığını bulabileceğiniz, hukuksal dönüşler alacağınız bir gündesiniz. Balık burcu sosyal ortamlara katılmadığınızda yalnızlaşabilir. Bu yalnızlığın etkisiyle de agresif hissedebilirsiniz. Kendinizi bilgiye, tecrübeye ve insanlara kapatmamalısınız. Balık günlük burç yorumu sosyal çevre ve gruplarınızda karşınıza güçlü kişiler ve özellikle de kadınlar çıkabilir. İlişkilerinizde duygusal yönlerinizi ortaya koyduğunuz gibi, geleneklere, genel görgü ve kurallara bağlı, korumacı bir tutum sergileyebilirsiniz. Balık burcu günlük yorumları sevgili balıklar. Günün ilk yarısında kendinizi bir konu hakkında kararsız veya kararsız hissedebilirsiniz ve bu da ilerlemenizi zorlaştırabilir. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu ilişkiler konusunda çekingenliğiniz ağır basabilir. Kendinizi sınırladıkça hiçbir şeye sahip olamadığınızı fark etmelisiniz. Bugüne kadar iyi tecrübeler yaşamamış olmanızı artık yaşamak için bir sebep olarak görmelisiniz. Vazgeçmeyen mutlu olur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.